Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün e, soracak olursanız böyle güzel, muhteşem ortancam var. E, bunu Ebru'cum, büyük gelinim anneler gününde hediye aldı. E, o zamandan beri videosunu çekemedim canım takipçilerim. İşte şimdi e, bugün e, bunun videosunu çekeyim, hem paylaşayım sizlerle dedim. E, hem bu vesileyle tekrardan Ebru'cuma teşekkür etmek istedim. E, Ebru'cum Allah sana da evlatların, sana da gelinlerin böyle güzel hediyeler alsınlar bir tane. E, sizler beni mutlu ediyorsunuz. Rabbim de sizleri gelinlerinizle, evlatlarınızla mutlu etsin. Tekrardan teşekkür ederim. Canım takipçilerim yaklaşık işte bir aya yaklaştı bende. Oldukça güzel videolarını çekiyorum ama görüyorsunuz böyle oturup asıl olarak buna video çekemedim. Hem biraz bakmak istedim. Gerçi mesela ortan, ortancalar aşinayız yıllarda. Yıllardır hep baktık. Son birkaç yıldır ortancam yok. Ebru'cuma o yüzden de teşekkür ediyorum. Yani o da çok seviyor. Onu da rahmetli anneciği çok severmiş bu ortancaları. Anne bunu almak istedim sana dedi. Ben de teşekkür ettim. Şimdi hediye olduğu için daha da bir özenli bakmak istiyor insan. Yani tabii ki bir başına bir şey gelirse çok üzülürüm. Ee, sanki gelinime değer vermemiş gibi hissederim kendimi. O yüzden dolayıdır ki özenle bakıyorum ortancama. Ee, geldiğinde daha az açıktı. Şimdi maşallah kocaman kocaman açtılar. Hem de bu ortancalar hakkında biraz konuşalım canım takipçilerim. Oldukça yoğun çiçekleri var. İlk geldiğinde böyle minnak minnak çiçekleri. Bakın şöyleydi. Görüyor musunuz? Bakın. Bu dalı minnak. Daha böyle maviydi bunun gibi. Şimdi yavaş yavaş biraz biraz böyle daha pembe ağırlıklı olmaya başladı. Ee, yani boya da olabiliyor bazılarında ama ortancalar pembe ve beyazdır. Beyaz olanların hiçbir şekilde rengi değiştirilmez diye biliyorum. Yani çok yıllarca ortanca biz de yetiştirip sattık. Rahmetli anneciğim çok yetiştirirdi. O yüzden bu çiçeğe aşinayız biliyorum. Çok yetiştirdik. Zamanında da çok yetiştirdik. Çok fideler diktik. Her diktiğimiz fideler tutardı. Yani hele anneciğimin rahmetlinin eli de böyle çok güzeldi yani. Ne ekse yetişirdi. Şimdi ben de işte annemin yolundan gitmeye çalışıyorum. Herhalde en fazla çiçek konusunda anneme benzeyen benim. Biz dört kız kardeşiz. Ama en fazla çiçekle ben ilgileniyorum. Ee, şimdi canım takipçilerim, ortancalar hakkında biraz konuşalım. Biraz eskilere gittim ama Ortancaların asıl renkleri e, pembe, biraz daha koyu pembe, yani kırmızıya yakın pembe de oluşur, orijinali öyledir. Bir de beyazdır. Beyazların hiçbir şekilde rengi değişmez canım takipçilerim. Beyaz ortancalar beyaz olarak kalır. Ama pembelerin renk değişimleri olur. Ee, pembelerin renk değişimi de toprağının kalitesine göre bazı topraklarda e, açık pembe olur. Bazılarında da kırmızıya yakın denecek derecede koyu pembe ortancalar olur. Bunlar topraklarındaki besinlerle ilgilidir. Toprağın kalitesine göre ortancanızın renkleri değişir canlarım. Mesela özellikle de mavi rengi e, üreticiler, üreticiler yani bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla üreticiler e, ortancaların renk değişmesi için alüminyuma ihtiyaçları var. E, alüminyum ağırlıklı gübreler verdiklerinde e, ortancalar açana kadar, tomurcuk yapana kadar e, o ağırlıklı gübreler veriliyor. Tomurcuklar e, başladığında o alüminyum e, gübresini kesiliyor. Ondan sonra mavi şekilde açıyor. Yani maviye yakın ortancaları açıyor. İlk, ilk çiçeği açmaya başladığında o gübre verilmiyor bir daha. Ee, çiçekler mavi açıyor. İşte yani mavi tonlarında açıyor. Ama bir daha e, ilk çiçeğinde daha o gübre kesildiği için sonraki çıkan e, yapraklar rengini değiştiriyor. Mesela bu geldiğinde daha maviydi. Bir ay içinde biraz daha rengi değişti. Çünkü neden? Üretici buna satışa sunmadan evvel gübreyi kesti. Alüminyum ağırlıklı gübreyi kesti. E, ve şimdiden sonra çıkacak olan, e, açacak olan e, şeyler mavi açmayacak. Daha çok böyle gördüğünüz gibi mora, pembeye yakın açacak. Bunlar maviydi. Bakın mesela bu şekildeydi. Gördünüz mü canım takipçilerim? Çünkü e, satışa sunmadan önce e, şeyler kesildi. Gübresi kesildi. Şimdi artık yavaş yavaş bu yıl böyle biraz daha mavimsi morumsu açacak ama seneye daha da değişecek rengi. Muhtemelen e, gitgide tam pembe olarak e, yaşamına devam edecek ya da bizler mavi açmasını istersek alüminyum ağırlıklı e, gübreler kullanacağız. E, rengini değiştirmiş olacağız. Sar, e, ortancaların renk değişimi böyle oluyor canım takipçilerim. Yani toprağın kalitesine göre ortancanın rengi değişiyor. İşte verdiğiniz sıvı gübreye göre de rengini değiştirebilirsiniz. Ama tabii bunlar e, bizim çok evlerde olmuyor. Üreticiler, yani seralarda üreticiler, büyük üreticiler bu konuda oldukça başarılılar. Bizler hani mavi ortanca olarak alsak da onlar biliyoruz ki işte Şeylerle, gübrelerle, sıvı gübrelerle e, mavi renk oluşturuluyor. Yıllar sonra benim bu sırf pembe olarak hayatına devam edecek. Ee, İnşallah Allah nasip kısmet ederse bakalım. Hediye olduğu için de özen göstereceğiz. Canlarım, ortancaların renkleri hakkında konuştuk. Şimdi e, su ihtiyacını, su ihtiyacını da söyleyelim. Arkadaşlar, güneşi asla ve asla sevmez ortancamız. Sabah güneşi ya da akşam güneşi olabilir ama tam gün güneşte e, böyle salar kendini, böyle aygın baygın olur. E, çok sıcağı, çok güneşi sevmiyor canım takipçilerim. Yani yarı gölge bahçeler için bu ortancalarımız ideal. E, benim bu arka bahçemde de çok güzel yetişecek Allah nasip ederse. Şimdi e, şeyin de su ihtiyacını da anlatalım. Mesela ben burada baktığım için burası benim yarım gölge. E, diğer çiçeklerimi iki günde bir suluyorum ama bunu yine de e, her gün suluyorum. Çünkü e, ortanca e, zaten e, görüyorsunuz üst kısmı oldukça kalabalık, oldukça çok çiçekleri var. Bir de ortanca suyu da seviyor canım takipçilerim. O yüzden dolayı suyunu her gün bir defa, yani çok fazla değil ama her gün veriyorum. Çünkü e, suyunu vermezseniz e, böyle toplanıyor, buruşuyor, kötü bir görünüme geliyor. Her gün mutlaka suyunu veriyorum azar azar. E, unutsak da ikinci günü mutlaka veriyorum. Çünkü üçüncü gününe kalırsa bozulabilir ortancamız. Yani saksıda olduğu için, eğer büyük saksıda olsa o kadar sorun değil. Büyük saksılarda, topraklarda çabuk e, kurumayacaklardır ama muhtemelen benim bu üç numara saksıdır. üç numara saksıda şöyle bir şey. Yani bu ortancama yeterli düzeyde değil ama dışarıya çıkıp alamadım. İnşallah nasip olursa bunun saksısını değiştireceğim. Suyunu da anlattık nasıl e, suyunu vereceğimizi. Ee, bazen çok sıcaklarda bile, eğer tam gün güneşteyse sabah akşam bile suyunu vermeniz gerekebilir canım takipçilerim. Çok fazla güneşe ve sıcağa dayanamıyorlar çünkü. Ee, bu bahçede ben her gün akşam üzeri azar azar suyunu veriyorum. Şimdi canım takipçilerim, ortancalar hakkında da e, suyunu, güneş ihtiyacını konuştuk. Hatta rengini bile konuştuk. Bir de üretimini konuşalım. Ee, tabii bu o hediye geldi. Yaklaşık bir aydır bakıyoruz ama tabii ki üretimini biliyoruz. Ee, oldukça çok baktık ortanca. Şimdi ben böyle makasımı aldım. Ee, böyle geçmeye yakın olan bir tanesini keseceğim. Şuradan bakar mısınız? Böyle bir dalını kestim canım takipçilerim. Şimdi bu ortancamızı yan tarafa alalım. Siz böyle durun.
Üretiminde bakın buraya iki tane saksı hazırladım. Topraklarını da doldurdum. Ee, normal toprak, bahçe toprağı da olabilir. Ortancalar çok fazla toprağı ayırmıyorlar. Güçlü kuvvetli toprak olsun yeterli. Ee, Bunda hazır toprak ve çok az perlit var. Şimdi canlarım bu çiçeğini keseceğiz. Güzelim çiçeği gitti ama ne yapalım ki üretim yapacağız. Üretimini göstereceğiz sizlere. Bu mevsimde de daha şey yapabilirsiniz. Çelik yapabilirsiniz. Ee, Hazirana girdik ama e, bundan da ortancadan çelik yapabilirsiniz. Yaptığınız çelikleri yalnız serin yere koyun. Güneşte e, tutmamalısınız. Şimdi bunu böyle bu şekilde kestik. Hatta böyle şunları da keselim. Ben bazen kesmiyorum, kıyamıyorum hani ektiğimde güzel görünsün diye. Ama bugün kestik. Bakın böyle oldukça derine gömdük. Bunu serinde tutarsanız mutlaka tutacaktır canlarım. Şimdi bakın bunu da böyle kestik. Dilerseniz bunları da kesersiniz ama şimdi bir tanesinde bari iki tane yaprağı kalsın. Hı. Bunu da böyle ektik. Toprağım hafiften nemliymiş benim ama yine de şimdi can suyunu verelim. Canlarım tekrar söylüyorum, ortancalarınızı fidelerini ektiğiniz zaman asla güneşe koymayın. E, gölgede tutsun, dursun on on beş gün. Ondan sonra hafif böyle hafif güneş alan yere de koyabilirsiniz ama on on beş gün mutlaka ve mutlaka bunlar gölgede kalsınlar ki e, köklenmesi çabuk olsun. Güneşte çünkü ortancaları yanar dedik. Canım takipçilerim, bunları ektik. Sularını da verdik. Ee, Allah nasip ederse on on beş gün veya bir ay sonra çok güzel köklenmelerini hedefledik. İnşallah köklenecekler. Ee, şimdi bu ortancamızı da saksı değişimini yaptığımızda diğer videoların arasında yine de görürsünüz. Ee, çoğu hediye olduğu için çoğu zaman burada masamın üstünde tutuyorum. İşte böyle canım takipçilerim. Benim ortancalar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İki tane ürettik. Bir tane de bu var. Sağlıcakla büyüsünler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.